Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GamerAli'nin kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konuşamadım. Bugün Stumble Guys'ın ikinci videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Ben geçen videoda ne olduğunu hatırlamıyorum. İlk bölümünü çektik. Şimdi ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Şu görevlerde oyuncak yok. Şu parti modu arkadaşlar da Stumble Guys Goat diye bir mod gelmiş arkadaşlar. 2 gün sonra bitecekmiş. Onu oynamak istedim. Geçen oynamıştım. Hiç sevmemiştim. Sinir olmuştum ama gene bir deneyelim dedim. Ya arkadaşlar, ben hani şöyle oynuyorum ya, şu şekilde. Parmağım şu kısımlarda çıkıyor. Tam kameraya geliyor. Yani onu bir türlü şey yapamadım. Yani bilmiyorum. Onu araştırırım, bulurum. Bir sonraki videolarda başka ekran kaydediciyle, yani başka şeyle çekeriz. Çekerim. Evet arkadaşlar, bize bu şeyi verdi. Bu haritayı verdi. Bu haritadaki benim hilem var. Sürekli zıplayıp yürüyorum. Sürekli ve bazen de eğleniyorum, evet. Şu üstünde bal gibi olan işte bu, kazandım. Çok iyi. Rahat bir şey aldık. GamerAli 26. Ben taklı şey eklemiştim. Ha. Takla ya, takla atamadan yüklendi ya. Aga be. Hemen şimdi yeni haritamız seçilecek arkadaşlar. Bu harita geldi. Ben bu haritayı önceden hiç sevmiyordum. Nedenini bilmiyorum. Nedeni de ikinci şu dönen şeyler var ya, o ikinci dönen şeylere çok gıcık oluyordum. O yüzden hiç sevmiyordum. Ama sevmeye başladım. Bu haritayı rahat winler falan alıyorum. O yüzden sevdim. Şöyle dolanacağız. Şöyle. Hadi hadi hadi. Zıpla. Zıp. Düştü orada birisi. Hemen şuradan atlayalım. Şuradan atlayalım. Şuradan atladık. Çok güzel. Ben bazen video dışında oynuyorum. Şu köşeler var ya arkadaşlar. Şu çimenlik alan. İşte hep oradan geçerek hile falan yapıyorlar. Çok sinir oluyorum onlara. Ben de yapmak istiyorum ama yapmıyorum. Aa, geç.
Vay, çok iyi. Son kişiyiz. Son kişi mi gerek galiba? Acaba bu sefer takla atabileceğiz mi? GamerAli 26 ya dans mi diyor. Normal şöyle mi yapıyor? Bir şey yapıyor da. Takla atamadan hemen geçiyor ya. Bu arada hiç sevmiyorum. Dronlar falan var. Hiç sevmiyorum yani. Drone falan değil de. Temizlik robotları olur yani. Yerde gezen böyle. Onlardan. Aa düştü. Ya. Ayrıl ya. Ne güzel birinci. Belki de ilk defa Goat'ta şey yapacaktık ya. Birinci olacaktık. Yani ben oldum. Neyse 7. seviye olduk. Şuradan şunu yapalım. Bir de normal oynayalım arkadaşlar. Bakalım birinci olabileceğiz mi? Normalde dün video çektim ama dün video atmak aslında atacaktım, istemiştim de. Çekesim gelmedi video. O yüzden çekmedim. Geçen hafta salı günü de çektim zaten. Geçen hafta salı günü çektim de herhalde şeyin 5. şey FC Mobile'in 5. videosunu salı günü çektim. Sanırım. Çarşamba günü de evde kalmıştım. Yani çektim ama çekmedim. Yani geçen hafta salı. Ay çarşamba. Hayır hayır. Oy. Çok iyi, tamam. Hemen şöyle yüzelim. Yukarıda. Hop zıpladık. Zıpladık. Hoppa. Çok iyi. Zıpladık. Oh! Nasıl? Nasıl düştüm lan? Oy oy. Yap. Oy. Yapma ya. Ya burayı hiç sevmiyorum ya. Burada hep böyle takılıyorum. Hayır hayır. Ya. Geçen oynarken de böyle bir şey olmuştu. Çok sinirlenmiştim. Tam ucundayım. Dairenin tam ucundayım. Bu haritada tam ucundayım. Son anda 16 kişi oldu ve eğlendim. Çok sinir olmuştum. Gene aynı şans oldu. Al diyelim. Tekrardan oynayalım arkadaşlar.
Birazdan yani bu videoyu yayınladıktan sonra ya çektikten sonra bir tane de PES videosu gelebilir. Ya çok şanssız bir şey olmuş. Ben bilmiyordum. O zaman da okula gitmemiştim. Okula gitseydim kesin arkadaşlarım bana söylerdi. PES sevenler. PES seven arkadaşlarım. İşte PES'te yani futbolda 16 Ocak'ta bedava seçmeli sözleşme verilmiş. David Villa, Sneijder, Belletti, Fletcher, bir tane daha vardı. Diğerini unuttum. İşte onların bir tanesinde seçmeli sözleşme gelmiş. Ben zaten paketin en iyisini çıkarmıştım. 250 şeylik. 250'lik bir tane hani her zaman beleş açma hakkı olan var ya arkadaşlar. İşte onu şey yapmıştım. Oradan ben tekte ikinci hakta Belletti çıkarmıştım. Yani paketin en iyisini 102 mi 103 mü oluyordu? Ya hadi. İşte öyle bir şeydi ama ben de 16 Ocak'ta hem okula gitmedim hem de PES'e girmediğim için o şeyi kaçırmışım. Oradan ben bir de David Villa'yı alacaktım. 104 oluyormuş. Arkadaşlarım da 250 adet oyuncu olan o paketten çıkarmış bir tane arkadaşım. Onun şansını bir şey... Hayır 15 hayır ya. Bu kostüm uğursuz geldi ya. Video dışında hep birinci oluyorum. Hep win alıyorum. Videoda olduğunda hep eleniyorum ya. Neyse ayrıl diyelim. Özelleştir diyelim. Şuradan kostüm seçelim. Şunu asla kullanmam. Şu, şu veya şu olabilir. Ya da ben şunu kullanacağım ya, bu iyi. Bu geçen uğurlu gelmişler. Ben bunda win alıyorum. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atabilirsiniz mesela. Like. İşte abone olabilirsiniz destek olmak için. Yorum atabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Yani bunları yapabilirsiniz ama yapmazsanız da canınız sağ olsun. Bir şey de yemem. Sizin istediğiniz. Ne oldu? Bir internette çekiyorsun lan. Cümle kaç.
Hemen yeni harita gelsin. Sevdiğim bir harita yapabilirim. Yani az önce yapamamıştım. Ya ben böyle vermek istemiyorum. Şuradaki oka şeye tıklamak istiyorum ama yapamıyorum onda. Herhalde güncelleme gelmiş oyuna. Galiba gelmişti de. Çünkü şu şey ok tuşu var ya, siyah ok tuşu arkadaşlar. İşte oradan şey yapabiliyordum. Yani oha, hile bug buldum lan. <laughs> Yanlışlıkla kendi kendime bug buldum. Oy. Oy. Allah. Ya. Ya yeter. Şanssızız ya, yapma ya. Eğlendik gene ya. Gıdım kalmıştı ya. Ayrıl ya. Bu arada arkadaşlar, yarın da eğer bir yere gitmezsem yarın da büyük ihtimalle ya PES videosu atarım ya da Brawl Stars. Hiç olmadı şey yaparım. FIFA videosu, FIFA dedim değil mi ben? PES işte bir şey atarım ya. Bugün büyük ihtimalle bir tane daha video çekeceğim birazdan. Ya da birkaç saat sonra, bilmiyorum, saat daha 12.30. Birazdan değil de bir saat sonra atarım. Şu hani Mr. Beast'in Disco Drop haritası var. Onu ben bazen televizyon izlerken oynuyorum. Dikkatim dağıldığı için sürekli eğleniyorum. Çok sinir oluyorum. Ya ittiriyorlar ama haksızlık. Şöyle. Ya ben bu ekran kaydedici şey yapacağım ya. Aa! Çünkü tam şu kısımda şey var. Parmağım çıkıyor. Ona rahatsız oluyorum. O yüzden büyük ihtimalle değiştireceğim. Başka bir ekran kaydedici şey yapacağım. Video çekmek için. Hemen geç, hemen geç, hemen geç. Ya geç. Şu kenardan geçelim. Fanteziye gerek yok. Hemen geç, hemen geç. Allah. <sighs> Yap. Aa, geçtik. Çok iyi.
Ya da benim facecam'i açmama da gerek yok. Ah, ah. Oh be, sonunda. Sonunda geç hak kazandın. Oley. Geç bunu. Bunu da geç. Şu. Jimmy. Aga be, eğlendi. Acaba bu sefer takla atabileceğiz miyiz? Takla atabilecek mi karakteri? Ya şöyle dans ediyor ya. Onu ben takla şey yaparım. Jimmy Langaci. Ya bu haritayı da hiç sevmiyorum. Çok kötü ya. Hem biz nasıl havadayız onu anlamıyorum. Şu kenardan şöyle dur. Şöyle. Şöyle böyle. Aa, dur. Böyle yap. Böyle yapamadık. Aa, ay. Oh. Oy. Şöyle yaptık. Aa, yapamıyorum ya, itiyorlar. Ay da en sevmediğim. Aa, bir şey diyeceğim ama demek istemiyorum. Neyse, demeyeceğim. Şimdi özelleştir kısmından animasyonlar, bu ne? Ya ben takla atmak istiyorum. Bana takla gelmişti. Yoksa o tablette mi? Ya. Benim yine aklım gitti. Bu ne? Ha, bayrakmış. Şu kemik. Of, çok iyiymiş. Al onu. Neyse. Hemen şu görevler kısmından şunu alalım. Devam et. Şu geri diyelim. Son maçımıza da oynayalım. Videoyu kapatalım arkadaşlar. Buradan dereceli girmek istemiyorum. Direkt normal oyna diyelim son maç olarak. Cim, cim. Sence bu ne sesi? Sizce bu ne sesi? Bilemezsiniz ki. Aga be. Ya hadi 32 kişi oldu, haydi başlat ya. Heh, sonunda. Jimmy, Jimmy.
Hadi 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 ya. Bir tane harita seçeceksin ya. Şu lavlı harita gelmesin, direkt çıkarım. İyi, bu harita geldi. Güzel. Severim. Burada hani en son kısımda bir tane trambolinli kısım var ya. Ondan önceki kısımda hiç kaymazsanız direkt trambolinden normal bir şekilde zıplayıp kazanabilirsiniz. Ben çünkü bunu ya niye internet kasıyor? Sinirlendim. Herkes bitirdi ya. Ben daha baştayım. Kasıyor, internet kasıyor. İnternet kasıyor. Kolay dedim, yaparım dedim. Sonuncu oldum ya. Öf. Bu oyunda bir şey var ya. Daha başı geçemedim. Ama internet kasıyor yani arkadaşlar. Gördünüz, internet kasıyor abi. Neyse, sinirlendim. Ayrıl ya. Özelleştirden bir tane kostüm seçeceğim. Aa bak bu iyi. Sıra dışı. Türünün tek örneği. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Ya nereye girdim? <laughs> Yanlışlıkla görevlere girdim. Neyse, görüşürüz.